Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle kalem süsleyeceğiz. Bunun için ben gittim ve kalem satın aldım. En uygun kalemi Migros'ta buldum. Onlu paketler halinde ve kaça aldım biliyor musunuz? 10 tanesini 3 lira 90 kuruş aldım. Üstelik harika, çizimi harikaydı. Ve gördüğünüz gibi renkler de çok güzel. Tam süsleme için uygun olduğunu düşündüm. 1. sınıf öğretmenleri veyahut da velileri sınıfa hediye olarak bundan yapabilirler. Evet, ikinci pakette açıyorum. Biraz zor açılıyor, makassız açamadım doğrusu. Evet, şimdi çıkarıyoruz. 20 tane kalem benim için yeterli diyorum. Ayrıca bunları hazırladıktan sonra matbaadan bir şablon bastırdım. Şöyle bilgiç baykuşlar. Evet, bunları bir güzel bastırdım. Kartondan bu arkadaşlar. Sonra bu kartondan bastırdığım baykuşların kenarlarından bir güzel kestim. Çıkardım. İki tane olduğu zaman ikisini üst üste yapıştıracağım. Evet, biraz zor kesiliyor. Bu makastan mutlaka tavsiye ederim. En kolay bununla, girintili çıkıntılı olduğu için bununla güzel kesebiliyorum. Evet, iki tane oldu arkadaşlar. Şimdi bunların arkasına pirit denilen yapıştırıcıdan sürüyorum. Ama önce şöyle bir ip vardı benim evimde. Ne deniyor buna? Saman iplerden sanırım. Bir milyoncudan almıştım. Ondan uygun boyutta kestim. Daha sonra ise piritledim. Ve arkadaşlar bunu yapıştırdım. Şimdi göreceğiz bakalım. İyi piritlemeye dikkat ediyorum. Her tarafında olması lazım. Zaten çok kolay yapışıyor ve asla çıkmıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Bunu yapıştırmadan önce öğrencinizin adını ve diğer tarafa da sınıf numarasını yazarsanız daha güzel olur. Ben yazmadan size göstermek için böyle bir tane boş yaptım. Evet, bakın birbiriyle örtüşüyor. Sizler bu baykuş dışında başka resimler de bulabilirsiniz. Sınıfınızın sembolü yapabilirsiniz bunları. Aynı zamanda bunlardan yaka kartı da hazırlayacağım ben. Evet arkadaşlar, güzelce kestim. Kestikten sonra elimizle bastırıyoruz ki iyice ip piritin içine girsin ve tutsun diye. Şöyle yeşil Nova kağıdım vardı. Bunlar harika kağıtlar. Arka tarafındaki etiketin kağıdını çıkarınca yapışıyor biliyorsunuz. Şöyle kalınca biraz kestim.
Şerit halinde. Daha sonra ise kalemi sarabileceğim uzunlukta parçalara ayırdım. Evet, bakalım ölçelim bir yine emin olmak için. Fazla olsun da az olmasın, öyle değil mi? Şimdi arkasını çektikten sonra biraz önce yapıştırdığım baykuş ve saman ip vardı ya arkadaşlar, onu da şu şekilde güzelce yapıştırıyorum. Ve kalemimi düzgün bir şekilde bunu tutup etrafında çeviriyorum. Eğer çok çıkmamasını istiyorsak kalemin ucuna da bir yapıştırıcı sürebiliriz. Böyle güzel 404 tutkallardan falan sürebiliriz. Şimdi bu fazlalığı da kesiyorum ve elimle bastırarak arkadaşlar şekil veriyorum. Ne kadar güzel bir şey olacak, gördünüz mü? Bu arada tırnaklarımda iz var arkadaşlar. Kışlıklar hazırlanıyor biliyorsunuz. Ben de meraklıyım. Bir yandan biber, bir yandan domates derken patlıcan, öyle lekelendi ellerim ve çıkmadı. Artık kusura bakmayın. Evet, kalem şu şekilde tutuyoruz. Çocuklar buna bayılacak. Herkes bundan isteyecek. Ve orada bir de isimlerin olduğunu hayal edin. Harika bir hediye oldu. Değişik. Bu bilmiyorum, bunu ben buldum. Ama internette veyahut da başka yerlerde mutlaka buna benzer videolar görürsünüz. Evet, daha değişik, kendinize yaratıcılığınızı kullanarak değişik böyle ucuna, ipin ucuna değişik resimler veyahut da objeler.